Haftanın bana göre en zor maçlarından biri Alanya Trabzonspor. Alanya Farioli geldikten sonra mağlubiyet yüzü görmedi. Karagümrük'teki 4-1, 4-1'i güzel oturtturdu. Elindeki forvet sıkıntısına rağmen. Gerçi Eduardo artık bir forvet oldu. Zaten forvetti de işte Diedhu'dan dolayı şans bulamıyordu. Babacar da vardı o zamanlar. Trabzon, bu haftaki rakip Trabzon. Trabzon artık şampi diyebilirim. Benim gözümde artık Trabzon daha da bir rahatladı geçen hafta Konyaspor galibiyetiyle. Ama bu maçta arkadaşlar ben iki tarafında yani galip geleceğini düşünmüyorum. Alanya'nın hem iç saha performansı hem Farioli'nin sistemi, geçen hafta Kasımpaşa maçında Emre Akbaba, Efecan yoktu. Buna rağmen Kasımpaşa gibi zorlu bir deplasmandan ve formda bir takımdan puan almayı başardılar. Trabzonspor'un da yenileceğini düşünmüyorum. Yani böyle tipik bir beraberlik maçı gibi geliyor bana. Böyle 1-1, 0-0 gibi bir sonuç bekliyorum bu maçtan. Bu maçtan ben kadroma futbolcu almayı düşünmüyorum arkadaşlar.